Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü mevzumuz kümes temizliği yaptık. Dedim şöyle bir çekelim. Şöyle gördüğünüz gibi yavrularımız büyüyor inşallah. Şöyle bir kümes temizledik. Sularımızı, ilacımızı koyduk. Yemledik. Şöyle beyazların da yavruları çıkmış. Şöyle bakıcı bakıcılarımız orada. Şöyle takım kuşumuz da burada var. İki takım. Böyle gördüğünüz gibi takım da burada, yumurta da var. Arkadaş burası hem salma oluyor. Hem salmamız hem yemleme, sulama. Burayı da temizledik. Burada temizliğimizi bitirdik. Burada yeni yumurtalarımız var. Bakalım kısmet. Güzel bir temizledik. Yani ızgara kullanmak doğru ama ızgaramız olmadığı için veya şimdilik düşünmediğim için sık sık temizliyorum. Ve bu şekilde güzel temizledikten sonra bir kum atıyorum altına. Gayet güzel kullanışlı, hayvanlar da kumu kullanıyor. Yani şöyle de bir dışarıda salmamız var. Burada da buğday yetiştirip önlerine koyuyorum. Burada eşhanelerimiz var. Şöyle de bir dışarıdaki salmamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çıkıp işte bir hava alsınlar. Hem de kumlar, kum var burada, kumun içinde. Güneşlensinler diye şöyle bir dışarıda salmamız var. Kendileri girip çıkıyorlar. Yani mevzu bu arkadaşlar. Damızlık yani, uçum kümesi değil burası. Yuva tutun. Evet, temizliğimiz bitmiştir. Herkese şöyle paylaşıp göstermek istedim. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Nacizane paylaşımlarda bulunacağız inşallah. Herkese iyi günler.